Teveccühünüzü mahcubiyete dönüştürmeyeceğim. Değerli arkadaşlarımız, taksicilik mesleğini icra ederken hiç istemesek de karşılaşmış olduğumuz kazalar bazen bizi üzüntüye sevk etmektedir. Ne yazık ki maddi hasarlı ve yaralanmalı ile ölümlü kazalarda taksici arkadaşlarımız ne yapacağını bazen şaşırabiliyor. Sevgili meslektaşlarımız, oda başkanlığımızda herhangi bir kazaya karışmış olan taksici arkadaşlarımız odamız bünyesinde oluşturacağımız çağrı merkezini arayarak bizim oluşturduğumuz, odamız tarafından oluşturduğumuz kaza ekibimiz en kısa sürede olay mahalline intikal edecektir. Peki burada ne gibi bir artı kazanım olacaktır taksici arkadaşlarımızın yanına gelen kaza ekibi tarafından? Bakın arkadaşlar, birçoğumuz yanlış evrak tutmaktan dolayı haklı olduğumuz kazalarda haksız gözükebiliyoruz. Bizim kaza ekibimiz konusunda eğitimini almış, rapor tutmasını bilen, yaralanmalı ve Allah muhafaza ölümlü kazalarda nasıl bir yol izleyeceğini bilen kardeşlerimize oluşacaktır. Kısaca karışmış olduğumuz kazalarda kendinizi asla yalnız hissetmeyeceksiniz. Deneyimli, işin uzmanı odamız bünyesindeki ekip hemen sizin yanınıza gelip sizin adınıza tüm işlemleri halledecek bir projeyle karşınızdayım. Ne dedik? Teveccühünüzü mahcubiyete dönüştürmeyeceğiz deyip çıkmış olduğunuz bu yolda mesleğimizi her alanda asla yere düşürmeyeceğiz. Bu vaatlerimizi 2 yıl içerisinde yürürlüğe koyamazsa istifa edeceğiz.